Vatoz Robotik olarak geliştirmiş olduğumuz patent tescilli ges temizlik robotu Vatoz Rotary modeliyle sahalardayız. Kirlenerek enerji verimi düşen GES'lere hızlı, ekonomik, maksimum temizlikle çözüm oluyoruz. Özellikle bu modelimiz çatı GES santrallerinde sulu ve kuru temizlikte yüksek performans göstermektedir. Sınıfının en hafifi sadece otuz beş kilo olan bu robot, modüler yapıya sahip, dar alanlarda üç yüz altmış derece kolay manevra kabiliyeti, uzaktan kumanda kontrolü, ilerleme hız ayar özelliği ile kirlenmenin yüksek olduğu noktalarda maksimum temizlik sağlar. bir metrelik T S E onaylı fırçasıyla panellerinize zarar vermez. Uzun ömürlü lityum bataryasıyla sekiz saat kullanma imkanı. Daha birçok özelliğiyle kullanma kolaylığı sağlar. GES'leriniz Vatoz'a emanet. Vatoz GES temizlik robotları.